Merhabalar. Biraz uzun bir video olacak. Kral çıplak demeye devam edeceğim. Malum birileri bizim camiadan şeylere hiç girmeyeceğim. Onlara yeterince girdim. Bu gastrolog takımına yeterince girdiğimi düşünüyorum. Onlara fazla girmeyeceğim bugün. Sadece bilimi biraz eleştireceğiz. Bilim adamcıklarına biraz bakacağız. Gitmek isteyen gider. Zorla da izletmiyorum. Uyanın diye, kafanıza bir şeyler oluşsun diye anlatmaya çalışıyorum. Doğruyu eğriyi gözlemlediğim kadar ve içinde olduğum kadar. Öncelikle bakın kimse yermek falan değil, aklınızı başınıza alın diye sadece. Öncelikle şu Sındırgı depremlerinden bir başlayalım. Abi televizyon kanallarına bakıyorum. Arkadaş ulusaldan tut halka, halktan tut sözcüye, sözcüden tut T G R T'ye. Artık ya Beyaz T V, özellikle Beyaz T V. Yani bu kadar olmaz. Önden astrolog çıkartıyor, arkasına olmadı bir ordör tabağı sunar gibi bir e, deprem bilimci diye çıkartıyor. Onun arkasına işte başka bir e, savaş uzmanı depremci diye çıkartıyor. Bir tuhaf e, şeyler oluyor. O yüzden ben bunların birçoğuna medya maymunu diyorum. Şimdi arkadaşlar Sındırgı depremlerinden başlayalım. Burada ne oldu? Burada bir çöküntü sistemi çalışıyor dedik. Buradaki aklınızı karıştıran şeylere değineceğim şimdi. Simav fay zonuyla hiçbir alakası olmayan ikinci deprem. İlk deprem evet Simav fay zonunun batı kolunda olmuştu. Yırtıldı, geçti. Daha sonra bu depremden sonraki kosismik süreç diyoruz. Yani deprem sonrası oluşan sonuçtan bahsediyorum. Bunun e, akabinde yani devam eden süreçte ne oldu? Diğer yani güneydeki küçük kılcal kırıklar ufak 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 çalışmaya ve yeni altı onda birlik depremin ön hazırlığını yapmaya başladı. Öncüsü demiyorum, ön hazırlığı. Öncü olursa aynı fayın üzerinde olması gerekiyordu. Aynı kırığın üzerinde olmadı. O diğer işte kimi Gelenbey'e doğru gitti, kimi Simav fay zonunun güneyine doğru gitti. Simav fay zonunda yine de artçı yoğunluğu yoktu. Manisa'ya doğru dediler falan filan. Neyse başka bir şey geleceğim. Arkadaş dün Doğan diye bir hocayı gördüm. Bu deprem fay kaynaklı değildi. Magma kaynaklıydı. Bir yere kadar haklı. Evet magma kaynaklı olabilir. Fay kaynaklı değildi ne demek ya? E e e e e e diye de konuşuyorsunuz. Bilmiyorum yani nasıl profesör oluyor bu arkadaşlar da bilemiyoruz yani. Koskoca insanlar. Bir fay yoksa orada deprem olmaz. Kırık vardır ki orada deprem oluyordur. Yani on kilometre aşağıdan magma evet bunu dürtüklüyordur, tepikliyordur, itekliyordur. O lav gözleri, lav cepleri doluyordur. O zaman orada bir deprem olabilir. Burada fay yoktu demek bir kere saçma sapan bir şey. Evet faylar fay doğurur mu? Faylar fay doğurur. Depremlerde yeni faylar oluşur arkadaşlar. Bugün burada bir deprem oldu. Büyük depremlerde, tabii küçüklerde değil. Büyük dediğimizde altı buçuğun üzeridir. Yani altılık deprem de büyük deprem değildir. altı buçuğun üzerinde bir deprem olur. Yanındaki diğer zayıf olan kayaçlar, kayaçlarda bazen böyle Sivas şeyine gidiyor. Kayaç mayaç diyoruz. Şivesine gidiyor.
Onlar da yırtılıverir. Orada bir kırık oluşur. Daha sonra bu kırıkta belli bir kayma, belli bir yamulamama enerjisini, deformasyon enerjisini doldurduktan sonra deprem üretir. Tabii bunlar kolay kolay üretecek şeyler değil. Yani üç yüz, beş yüz, bin sene, bin beş yüz sene, üç bin senelerde üreten faylar var. beş bin yıldır üretmemiş olan, aktif olduğunu bildiğimiz halde üretmemiş olan faylar var. Yani deprem çalışıp da deprem yapmamış. Yani ortalığı yıkmamış. Çünkü kayma hızları çok düşük. Bir hocamız var. Bakın hem eleştiriyorum hem doğrusunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, orada fay vardı. Çöküntü sistemi. Magma geldi oraya tosladı. Oradaki şeyi aşağıya indirdi. Büyük kısmı bakın son altı onda birlik depremde mesela büyük kısmı doğrultu atım bileşenli olduğu için bir yandan İstanbul'a doğru çaktı, bir yandan İzmir'e doğru çaktı. Burayı da anlayabildiniz mi? Yani fayın vuruş yönü ne taraftaki yerleşim birimi varsa orada daha fazla hissediliyor. Normal fay ama bir yandan da hem normal bazen oblik eğim atımı da çalışabiliyor. Yani fayların çalışma karakterleri çok farklı. Neyse hocamız abi yani Sarıköy fayını işaret ediyor. Diyor ki Sarıköy fayında deprem olabilir diyorsun. Sındırgı'da hiç belirgin belli olmayan aklının ucuna gelmeyen bir yerde deprem oluyor. Lan bu hoca kahin burayı bildi, Balıkesir'i bildi. Lan nereye söyledi, neresi oldu? Hiç alakası yok. Alakası olmayan şeylerde insanları kahin yapmayı da çok seviyoruz. Allah'ın kulu da demeyeyim, Övgün hocam mesela. Seversiniz, sevmezsiniz. Benim için bir tanedir, baş tacıdır. Onun bayrağının arkasında gidiyorum. Ama eleştireceğim yerde de eleştiririm. Çünkü akademik olarak konuşuyoruz. Vatandaş anlamıyor. Vatandaşa ne anlatmak istediğiniz önemli. Yani anlatabildiğiniz kadar bir şeyler öğretebiliyorsunuz. Yani anlayandan ziyade anlatan da çok önemli bu konuda. Ben de pek beceriksizim, onun farkındayım. Şimdi arkadaşlar Sarıköy fayı diyorsunuz, Sındırgı çalışıyor. Şimdi geliyorsun Manisa'da deprem olabilirdi diyorsun bir ay önce Sındırgı'dan sonra. Abi Manisa'da deprem deprem olmadı. Manisa'yla hiçbir alakası yok. Sındırgı'da bizim işaret ettiğimiz, saha çalışması yaptığımız yerde deprem oldu. Adam yine kahin oldu. Kardeşim bir kere insanın insana saygısı olması lazım. Atlet donla adam ekranın karşısına çıkmaz. Vatandaşın karşısına çıkmaz. Bir bilim insanısın, bir oturuşun duruşun olur. Bakmayın benim böyle pembeyle falan çıktım ama ben şantiye ortamında orada burada dağda bayırda çalışan bir adamım. Yani benim masa başında e, takım elbise kravat giyecek halim yok. Ben sahada çalışıyorum. Kapalı alanda şapka mı takılır arkadaşım? Yani bir insana bir saygınız olsun önce. Şimdi Manisa ve Denizli gergin. Burayı e, işte deprem bekliyor. Çıldıracağım. Yemin ederim çıldıracağım. Tamam doğrudur. Evet bu bölgeler gergindir. Hangi faylar olduğunu söylerseniz biz benim gibi, özür yani sizden özür dilerim, benim gibi gerizekalılara bunu anlatmış olursunuz. Çok biliyorsunuz ya.
Yani şu illere, yani illere şey vermeyin. Yani e, bir deprem süsü vermeyin. Manisa'da, Denizli'de deprem olur. Denizli'nin hangi fayı? Derim ki ben, bana sorsanız Denizli'nin Pamukkale fayından çekinceliyim. Evet, bu Pamukkale fayı uzun süredir çalışmamış ve üzerindeki sismik aktivite de diyor ki ben her an çalışabilirim diyor. Diye size söylerim. Manisa'dan Denizli'ye gergin. Abi don lastiği mi bu yahu? Oradan oraya gergin. Olmaz. Ve biz bunları tepemize tepemize çıkartıyoruz. Medya sayesinde. Abi hep kahin. Hep kahin. Bakın bir iki tanesini yapıyorlar bu şekilde. Onlar da işte ortalıkta biraz işte tıklanma şeyi falan kullanalım diye. Bunları bir yemeyin. Bakın şimdi bana çok linç gelecek. Sen ondan iyi mi biliyorsun? Falan böyle gelecek yani. Biliyorum. Kardeşim ben en iyisini her şeyi biliyorum demiyorum. Bakın narsist bir yapım yok. Bilimi tartışacağız. Ama size anlatılış, size aksediliş, size böyle empoze edilişine karşıyım. Buradan burası gergin. İşte geçen İzmir'de şurası şurası. Bir tane Hasan diye bir hoca var. Abi var ya. Neyse ekrandayız. Canı sıkıldıkça haber kanallarını çağırıyor. İşte biz de sürekli istediğimiz zaman hemen sağ olsunlar geliyorlar. Çağırıyor, bir haber oluyor. Yahu Hasan Hoca. Yani Dağ Kızılca fayını Buca'daki beşlik depremden sonra, dört onda dokuzluk depremden sonra Buca'daki Dağ Kızılca fayını çalıştırdın sen yahu. yedi onda dört deprem üretir burası dedin. bin dokuz yüz yirmi sekizde altı buçukla yırtılmış olan faya yedi buçuk deprem, yedi onda dört deprem üretir dedin. Hangi yüzle çıkıyorsun milletin karşısına? üç sene dört sene oldu. Nerede hani o deprem? Yok. Aman teyakkuzda kalın, Dağ Kızılca'yı tetikledi falan dedin ve hala yüzsüz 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 çıkıyorsunuz. TÜBİTAK'ın bazı projeleri var. Gerçekten çok güzel destekliyorlar ama TÜBİTAK'ın projeleri ranta dönmüş. Ee, yani kimi doktora tezi yapmak için, kimi e, işte bir makale yazayım, iki atıfım olsun, bilmem neyim olsun falan filan. Bunun için artık e, söyleyecek söz, söz bulamıyorum da böyle kelimeyi seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi kırıcı olabiliyorum bazen. Yani yüz tane, hatta Malatya'ya gittiler oradan. Bu Hasan Bey'in şeyi, kafilesi. Doktora öğrencilerini falan, yüksek lisans öğrencilerini aldılar. yüz tane bilim adamı Malatya fayını inceliyor. Nerede abi? Nerede? Ne çıkarttınız ortaya? Abi hiçbir şey yok. Dünyanın parası gitti. Dünyanın parası harcandı. Ortada hiçbir şey yok. Gümüldür fayına da aynısını yaptınız. Gümüldür fayına gittiniz orada iki tane kepçe vurdunuz. Biz burada e, paleosismolojik çalışma yapıyoruz dediniz. Eller yukarıda. Hani sonuçlar? Ya o sonuçları söyleyin de biz de bilelim. Bakayım sonuçları bir görelim. Yaşlandırma, karbon C on dörtten hidrokarbon, aklınıza gelebilecek her şeyi e, uranyum yaşlandırmaları da yapılıyor. Daha e, uzak yaşlandırma yapmak için. Yani elli bin yıldan daha yukarıdaki yaşlandırma yapmak için ama paleosismolojik çalışmalarda onlara gerek kalmıyor. elli bin sene yetiyor bizim için. Hani abi hiçbiri yok.
Yani böyle hoca diye tabir ettiklerimiz profesörler, bu yani hepsi için demiyoruz dediğim gibi. Hepsi için o kadar tertemiz insanlar var ki onları ekranda görmüyorsunuz. Ben onlardan daha çok çıkıyorum. Onlar ekranda bile görmüyorsunuz. Onlar işin mutfağında, geride planda o kadar güzel işler çıkarıyorlar ki. Ama işte sosyal medyadan uzaklar, haberlerden uzaklar, bazı şeyleri duyuramıyorlar. Bak Ahmet Hocam Sındırgı depremlerinden sonra gitti orada bir jeofizik çalışma yaptı. Kendisi de yaptı. Ben de gittim orada jeofizik çalışma yaptım. Ee, o kahin ilan edilen insanların hiçbiri gidip de orada ayağını basmadı. Toprağa ayak basmadılar. Bastılar da şöyle bir çay kahve içip ayran içip köylülerden geçip gittiler. Aklınızı başınıza alın. Şimdi şeye geleyim, İzmir'e geleyim. Övgün hocamın en son yaptığı açıklama. Evet, İzmir kırığı bin altı yüz seksen sekizde yırtıldı. Bu bin altı yüz seksen sekizde yırtılmış olan kırık bugüne kadar biriktirmiş olduğu deformasyon enerjisine bakacak olursak, bakın aradan geçen süreye bakın. Yaklaşık altı altı buçuk arasında deprem üretmez diye bir şey yok. Bakın altı buçuğa kadar deprem üretir. Hatta İzmir Körfezi için İzmir'le ilgili video çektiğimde, videolar çektiğimde ben özellikle İzmir Körfezi'nde altı buçuğa yakın depremin olabileceğini oradaki iyi hatırlayın arkadaşlar. Yeni takipçiler bilmeyebilir. Onu anlattığımızı artık Gümüldür fayında altı onda ikiye kadar deprem olabileceğini bakın sürekli deklare ediyoruz. Durumu anlatıyoruz. Bu, bu faylarda bunlar olur. İzmir'de yedi buçukluk deprem. Elinin körü. Tire, tire için çıkmışlar. E, AFAD'ın şeyini yayınlamışlar. Basın yapıyor bunu tabii. E, basın biraz şişiriyor. Tire'de altı onda sekizlik deprem olabilir. Ulan Tire'nin fayı ölü. Ufak ufak küçük küçük kırıklar var. Beşleri, beş buçukları vurur vurur geçer. Hafif hafif tokatlar yani. Abartmanıza gerek yok. Abartacağınız yerde, abartılacak yerde bizler de abartıyoruz zaten. Yani sesimiz duyulsun diye olayı anlatmaya çalışıyoruz. Tıpkı Kahramanmaraş'ta olduğu gibi, Düzce'de olduğu gibi, Sındırgı'da olduğu gibi, Tokat'ta olduğu gibi. Hepsini bir hafta on gün önceden biz bakın burada bir şey olabilir, bak bir şeyler var diyoruz. Ve bunu yukarıdan gelen haşa yani vahiyle veya işte e, enteresan böyle güçlerle falan değil. Yani öyle spiritüel güçlerim falan yok. Ya saha çalışması yapıyorum ya uydudan jeodezik çalışma yapıyorum. Bunlarla sizlere anlatmaya çalışıyorum ve hepsi ispatlı kanıtlı. Sayfalarda görüyorsunuz. Salağın bir de çıkmış geçen gün bir ben bildiğimci daha çıktı diye. Kardeşim ben bildim diye ağzımdan kelime duyamazsınız. Biz burayı uyarmıştık. Fayı uyarmıştık. Bu şehri değil, ben İzmir'i uyarmıştım demiyorum mesela. Bu fay için uyarmıştık diyoruz. Neyse Ahmet Hocam bin altı yüz seksen sekizde yırtılmış olan kırık için ne dedi? İzmir'in işte şu şu ilçeleri, ilçe saymıyorum, emlakçılar bu sefer kızıyor. Küfür ediyorlar adamlar. Burada ev satışları şöyle oluyor böyle oluyor. Kardeşim bana ne sen? İnsanlar ölüyor orada. Ev satışları düşüyormuş, kiralar düşüyormuş, bilmem ne oluyormuş. Bu bin altı yüz seksen sekizde yırtılmış olan fay, yıllık kayma hızına göre baktığımızda yamulamama, yani o biriktirdiği enerjiden bahsediyorum. Hızına göre yedinin veya işte yedilik bir deprem üretecek potansiyeli yok. Ama şöyle düşünün. Bakın bu nüansı iyi dinleyin. altı onda birlik Sındırgı yüz küsür kilometreden fazla. İzmir'de nasıl hissettiniz? Bir de o depremin kendi fayınızda olduğunu düşünür müsünüz? İzmir kırığı üzerinde altılık bir depremi düşünür müsünüz?
Nasıl bir korkunun içine gireceğini şöyle bir hayal edin. Evet, bir kısmınız şu anda gitti. Onu da tahmin ediyorum. Çünkü Serkan çok uzattın diyorsunuz. Çünkü bilinçlenmek istemiyoruz. Doğruyu kabul etmiyoruz. altı onda birlik karasal bir deprem. Dağ Kızılca olsun, İzmir Kırığı olsun, Tuzla Kırığı olsun, Gülbahçe olsun. İşte bunlardaki işte Seferihisar'da nasıl sarsılacağınızı şöyle bir tahmin edin arkadaşlar. Yani Ahmet Hocam'ın aslında demek istediği bu. Burada hiç, yani yedilik yedi buçuk deprem bekliyorum diye bir açıklaması yok orada. Depreme göre hazır olalım diyor. Onu anlatmaya çalışıyor. Onun avukatı da değilim ben. Sadece dilini biliyorum. Onun dilini çok iyi anlıyorum. Onun içinden geçeni de biliyorum. O kadar iyi bir insan ki. Yani insanlar üzmemek, kırmamak için elinden geleni yapıyor. Ama böyle çarpıtıyoruz. Böyle medya özellikle çarpıtıyor. Demek istediği o. Bakın avukatı değilim diyorum. İzmir kırığı üzerinde altı altı buçuk arasında bir deprem olduğunda İzmir'de çok yıkım yapar. İzmirli çok korkar. Yapı stoğu belli. Sağlam zeminde olanlar için ve yapısı iyi olanlar için sıkıntı değil ama zayıf zeminde yapısı kötü olanların altı buçukta hasar almaması, bakın enkaz olur demiyorum. Hasar almaması mümkün değil. Az veya çok hasar alacaktır. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani e, bir ilçeyi, bir ili, yani bir şehri depreme hazırlamak, e, orada deprem olacak, hemen deprem olacak anlamında değil. Bakın Manisa için de o kadar fazla spekülatif şeyler dönüyor ki. Koordinat hatası. Şimdi depremleri görüyorsunuz. Sındırgı sındırgı sürekli şey diyor ya, e, orada bildirimler geliyor size. Sonra bir Manisa geliyor ya alttan. Abo. Ya kardeşim aslında aynı yerde oradaki yüz metre, üç yüz metre, beş yüz metre, iki üç kilometrelik bir sapmayla e, koordinat değiştiği için il de değişiyor. Anlatabildim mi? Yani burası yerine şurada deprem oluyor. Lan halbuki arasında üç yüz metre, beş yüz metre var veya iki kilometre var. Neyse daha fazla olmaz zaten. E, oradaki çapa bakıyoruz. Depremlerin kümelenme yerine bakıyoruz mesela. Yine altı, altı onda iki, altı onda üçe kadar deprem üretebilecek bir şey orası şu anda. E, sismotektonik, sismotektonik bölge. Bu saatte dilimiz de sürçüyor, kusura bakmayın. E kardeşim Manisa fayla hiçbir alakası yok. Simav kırığıyla hiçbir alakası yok. Gelenbeyle alakası yok. Gelenbe'de ara sıra böyle bir dürtükleme yapıyor. E, üçlük dörtlük depremleri yanında oluşturuyor. Oradan ben de korkuyorum. Korkmuyor dedim. Ama korksam da oranın da üretebileceği altı, altı onda üç. Yani altı buçuk falan bulacak deprem üretmez. Çünkü parça parça orası da. Tek bir kırılmayla işte kırk elli kilometre kırılacak bir yer değil. Abi niye bu insanlara böyle Manisa'yı Manisa'yı hoplatıp zıplatıyorsunuz? Manisa'nın kendi faylarında, evet. Manisa'nın kendi fayları üzerinde Salihli ile Manisa arasında özellikle yırtılmamış parçalarımız var. Uzun süredir deprem üretmemiş. Geçmiş deprem aktivitesine ve şimdiki işte biriktirmiş olduğu işte kinetik enerjinin deformasyon enerjisine dönüşüp depreme, deprem enerjisine, yani deprem üretmesine e, sebep olacak bir durum var mı şu an için? Üzerinde öyle bir aktivite var mı? Kesinlikle yok. Üretebilir mi? Evet, bir bakmışsınız yarın öyle bir sismik aktivite başlamış. Ben geliyorum demiş. Öncü kaymalar diyoruz biz buna. Slip. Yani e, ön kayma geliyor, ufak bir öncü yapabiliyor, arkasına o büyük fayı hareketlendirebiliyor. Bakın Kahramanmaraş'ta bazı insanlar şey yapıyor şimdi. Kahramanmaraş'ta da böyle işte depremler gelmişti, arkasına büyük deprem gelmişti. Kardeşim oradaki deprem doğrultulu atımlı bir fayda ve beş yüz sene ile bin sene arasında çalışmamış ve büyük deprem üreten genişliği, ya yirmi beş kilometre genişliğe kadar ulaşan yerleri vardı oranın. Ve dört yüz kilometre boyunda bir faydan bahsediyoruz, kırıktan bahsediyoruz. Yani o üretmeyecek de ben mi üreteceğim? Ya bir seksen boyumla ben üretemem onu yani. O üretecek dört yüz kilometre. Buradaki yani şeyleri karıştırmayın birbirlerine. Oradaki e, dedikodular geliyor, buradakileri tetikliyor. Aynı burada da böyle olmuş da şimdi burada da yedi, yedi buçukluk, sekizlik deprem olacak diye. Fayların birbiriyle alakası yok. Eğer Simav fay zonu üzerinde yetmişte altmış dokuzda bu depremler olmasaydı şu anda bu depremleri yaşamış olsaydık, yani zamanı terse çevirelim. Evet derdik ki Simav fay zonu bugün yedi, yedi buçukluk deprem üretecek. Ayağınızı denk alın. Abi alakası yok. Haberi bile yok diyebilirim yani. Çünkü yeterli gerilimi biriktirmemiş. Onu biriktirmesi için diyor ki benim iki yüz üç yüz senem daha var. Ben yatıyorum arkadaşım diyor daha. Çünkü üzerindeki sismik aktivite de bunu söylüyor. Jeofizik çalışma yapmak şart arkadaşlar. Özellikle riskli fayların üzerinde. Az önce söylediğim gibi Manisa'da mesela hoplatıyoruz, zıplatıyoruz millet de evet Manisa'daki bu deformasyon var. Burası birikti. Belli bir şeyde bakmışsınız yarın e, bir önce emare verir, büyük bir deprem üretir veya hiçbirini vermez, yarın bir altılık deprem de üretebilir Manisa'daki kırıklar. Manisa'nın içerisindeki kırıklardan bahsediyorum. Çünkü tam içinden geçiyor. Ona Manisa diyebiliriz. Ama sen gelip de Kemalpaşa fayı veya işte Dağ Kızılca fayı, oradan işte Miftahı segmenti, buralarda e, yedi, yedi buçukluk deprem bekliyorum dersen bozuyoruz. Kemalpaşa'yı geri alıyorum arkadaşlar. Kemalpaşa altı buçuklar falan üretir. Ne diyeyim işte en sonki ortamdaki şeyi e, dedikoduları toparlamaya çalıştım. Hoca diye bağrımıza bastıklarımız, yani gözümüzü oymasınlar diyorum. İnsanları kahin yerine koymayın. Ben dahil depremleri önceden bilmek nedir? Yeri, büyüklüğü, bakın iyi izleyin. Yeri, büyüklüğü, tam saati zamanı. Bunların üçünü veremiyorsan başka bir hareket daha var, yapmayacağım. Kusura bakma. Onun adı kestirim falan değil, estirim. Yerini veriyorum. Ben yerini veriyorum mesela. Yerini nasıl veriyorum? Oradaki sismik aktiviteye bakıyoruz. Orada bir anormallik var. Orada bir jeolojik çalışma yapıyoruz. Evet, orada elektrik öz dirençler, manyetik sapmalar hepsi mevcut. Gaz çıkışları olabiliyor. Kükürt dioksit, radon. Bunlarda biraz artışlar oluyor. Hayvan anomalileri oluyor. Çünkü hayvanlar bizden daha hassas, burunları işte o kokudan daha çok rahatsız oluyorlar. Elektromanyetik dalgadan daha çok rahatsız oluyorlar. Sesi duyuyorlar. Aşağıdaki sesleri duyuyorlar. Evet, bilimsel çalışmalar yaparsınız. Burada dersiniz ki şu büyüklüğe kadar geometrik özelliğine bakmanız lazım onda. Genişliği nedir? Yani siz tutup da iki kilometre genişliğinde on kilometre uzunluğunda bir fayın üzerinde yedi dep- yedilik deprem bekliyorum derseniz bilim camiası oturma uzvuyla size güler. Vatandaş belki gülmez, onu bilmiyordur ama bilim camiası güler. Veya yüz sene önce atım yapmış yıllık kayma hızı bir milimetre olan yerde yedilik deprem bekliyorum dediğinizde bilim camiası yine aynı şekilde güler.
Herkes yemiyor. Bakın kral çıplak diyenler de var. Peşinizdeyim. Yani böyle sapık sapık da konuşmaya gerek yok. Şöyle bir şey daha var, böyle konu konuyu açıyor. Ee, ya deprem olduktan sonra abi kanallar doluyor taşıyor. Yani herkes bir açıklama yapıyor. Medya, işte sosyal medya kanalları var. Bunlar dolup taşıyor. Amanın amanın amanın. Lan bir tanesi demiyor ki öncesinde neredeydin kardeşim? Bu bilimcilere. Yani bilimcilik oynayanlara. Öncesinde neredeydin? Nasıl bir açıklama yaptın? Burayla ilgili bir çalışma yaptın mı? Kime nasıl bir bildirdin? Hiç kimse sormuyor. Depremden sonra olduktan... Yahu testi kırıldıktan sonra ben başlamışım öyle şeye. Testi kırılmadan önce insanlar uyarın. Övmüyorum kendimi. Bakın birçok insan dünkü depremi, mesela işte iki gün önceki deprem neyse, bilinçli karşıladı. Takip edip ha, tamam korktular ettiler ama hadi artık bunu bekliyorduk. Serkan Bey böyle söylemişti. Şu büyüklüğe kadar olacaktı falan filan. Ulan zamanını söyleyememişim, ben de bilemedim zaten bunu. Yani yok böyle bir şey yani. Kahramanmaraş için de aynı şekilde. Zamanını söyleyemedikten sonra ben bildim diyen estirmiş oluyor arkadaşlar. Kestirmiş olmuyor. Zamanını saatini tam söyleyin. Dedim ya gastrologlara falan girmeyeceğim. Çünkü onlar üç, beş, sekiz, on sallıyorlar. Bir tanesi tuttuğu zaman da ben bildim diye ortaya çıkıyorlar. Adamlar haklı yani. Onlara o yüzden girmeyeceğim. Zamanda çok girdim. Şimdi bir bilgiyi aldığınızda o bilginin sağlamasını yapın. Özellikle basındaki çıkan şeylerin gerçekten o adamın ağzından öyle bir şey çıktı mı yoksa cımbızlandı mı? Bunlara dikkat edin. Ben işte o fay kaynaklı olmayan habere baktım Doğan Hoca'nın. Evet gerçekten de ağzından öyle bir kelime çıkıyor. Faydan kaynaklı değil diye. Ve fayı tetiklemiş, fayı dürtüklemiş, fay orada harekete geçmiş. Mağma evet doğru, mağma hareketleri var. sekiz on kilometrede onun çıkışı işte elli yüz sene, iki yüz sene sürecek belki yukarıya. Biz görmeyeceğiz, bizim torunlarımız da belki zor görür. Yok, benim torunum görmez. Ya daha genç olanların torunları görebilir, onu bir şey diyemiyorum. Korkutmaya gerek yok. Bakın Santorini'de de yaptılar aynısını. Yani Amargos Adası'nda da yapıldı. Ee, çıktı bir tane şey gitti sağdan soldan ne diyorlar ona? Köy satmaya, köyden yer satmaya falan kalkıştı manyağın teki. E, müritler de gidiyor bunların peşinden. Abi gitmeyin yahu bak patlamadı etmedi gözünü seveyim. Evet yarın patlayabilir mi? E, onları zaten takip eden sizde yani onlardan çok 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 daha bu işi bilen insan, benden çok çok daha iyi bilen insanlar var. O patlamadan zaten biz veya onlar bir şeyler sizlere söyleyecektir. O kadar çok seviyoruz ki abi her şeyi abartıyoruz. Biz insanoğlu çok değerliyiz. Evet değerliyiz. Şu dinozorlar var ya dinozorlar. Bakın gene bağlıyorum. Dinozorlar arkadaşlar yüz altmış beş milyon yıl dünyaya hüküm sürmüş. yüz altmış beş milyon yıl.
Siz kaç yıllıksınız ya? Şurada iki yüz bin sene. Git biraz daha iki milyon sene. Neandertaller bilmem işte var ya, Homo habilisler, erectuslar, şunlar bunlar. Git hadi iki milyona git. Abi hiçbir şeyiz. Özellikle biz Türk insanı, Türkiye'de yaşayan insanlar. Herkes bizim üstümüze geliyor. Biz çok önemliyiz. Biz de haarp yapıyorlar, şunu yapıyorlar. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Bak ne oldu? altmış beş milyon sene önce Meksika körfezine bir çaktı abi şey. Hayat bitti. Göktaşı. Şimdi bir tane daha var ya. Atlas üç I bilmem ne falan. Hani milleti korkutuyorlar ya. Dünyaya yaklaşıyor falan. Alakası yok. üç yüz milyon kilometre öteden geçiyor. Öyle öyle videolarla şunlarla bunlarla kandırıyorlar. Ben kendimi böyle teyit merkezi gibi hissediyorum. Bazen haddimi aşıyorum, kusura bakmayın. Bilim insanı kahin değildir. Ampirik yaklaşımlarla, yani yanlışlanabilir, doğrulanabilir e, deneylerle bir şeyleri ispatlaması lazım. Manisa'dan Denizli'ye gergin. Kayseri'de deprem olabilir. İşte Bingöl'de deprem bekliyoruz. Hangi kırıkta bekliyorsun kardeşim? Onu söyle. Hoşça kalın.